Karan Bey de işi büyütmese iyiydi. Ne güzel kapanacaktı mevzu. Şimdi Aziz Bey'e kadar çıkacak.
Karan kafayı gömmese senin sesin dahi çıkmayacaktı yani, öyle mi?
Ya koca avukatla ben nasıl baş edeyim Nihal? Yani neyse şimdi senin de canını sıkmayayım. Ama iş dünyasında oluyor böyle şeyler yani. Ama ben de hakkımı aradım.
Hı.
İki saat erken çıkıyorum lan dedim.
Aziz Bey de duymuştur diyorsun. Yani benim sözümün ne kadar eziklendiğinden haberdar. Çok teşekkürler Salih ya. Bu bana o kadar iyi geldi ki.
Nihal ben kavgacı biri değilim ki.
Ben sana kavga etme diyorum. Ya biraz gururlu ol ya. Gururun yok mu senin ya?
Var Nihal. Ama hayatımda önceliklerim de var. Sen varsın. Yani evleneceğiz, yuva kuracağız. Sorumsuzca davranamam.
Hı. Sen de köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyorsun yani. Ne güzel ya. Benim ömrüm bu köprüde yürümekle geçecek desene.
Yani öyle olacak. Yani bir bakıma öyle yapmak lazım.
Salih bak ne diyeceğim. Sen hayatını bana göre kurma. Ya yarın ne olacağı belli değil. Yani hayat ne getirir ne götürür.
Hayatın estiğine göre savrulacağız. Öyle mi diyorsun yani?
Ya, ya hemen özlü sözlere geçme, öyle demiyorum. Bak Meral aradı. Nişan için. Nişan tarihini bir an önce belirleyelim ki insanların kafası rahatlasın.
Folik asit ne işe yarar? Bastık. Hamile vitamini mi? Kız hamile vitamini mi varmış? E ben kullanmadan doğurdum iki tane. Aa tövbe yarabbim. Yani, yani hamileden başkası kullanamaz mı? Ara çocuğum. Bunu mu demek? Ya ama sen bir şey bilmiyorsun ya. Tövbe tövbe. Hamile vitamini. Evlerden ırak. Vitamin işte herkes kullanır. Olmaz öyle şey.
Bizim köy derneğinin toplantı salonunu ayarlarız nişan için.
Hı, yok ben başka bir yer beğendim. Ee, bir tane otelin havuz başında yaparız diye düşünüyorum. Yani Meral düğün hediyesi için bize şey yapacaktı.
Ha. Öyle diyorsun. Tabii şimdi düğünü de ona denk bir yerde yapmak lazım. Kaça çıkar acaba?
Ya düğünü boş ver ya. Düğün önemli değil.
Ha, evet ya, bir nikah sonra da arkasından yemek yeriz hep beraber. <laughs> Tamam işte, evet. En güzeli böyle.
Ay. Annem arıyor. Şimdi konuşur, moralim bozulur falan. Ben şurada konuşayım mı? Aa, tam zamanında aradın. Biz de sözlüğümle nişan tarihini belirliyorduk. Ya senin de bir hediyen olacakmış. Ha? Ne benden vazgeçebiliyorsun ne de bensiz.
Ya zaten zor bir gün geçirdim. Hiç trip çekecek halim yok.
Ya benim her günüm böyle geçiyor berbat.
Bak hala. Şş, neredesin sen? Hadi alayım seni Polonezköy'deki otele gidelim.
Konum atacağım. Benim acil çıkmam lazım. Fındığın maması bitmiş. Pet Shop'a gideceğim.
Birlikte kalkalım.
Hiç gerek yok Salih ya. Şey, kuaföre falan da uğrayacağım. Ben seni yarın ararım, tamam mı? Hadi görüşürüz.